Selam gençler. Hey, ne yapıyorsunuz? Merhaba. Selamun hello. <laughs> Lanet olsun. Özlediniz mi lan beni? Bir gün oldu. Çok uzun zaman oldu. Ben özlediğinizi düşünmüyorum açıkçası. Ama yine buradayım. O kadar kaliteli YouTuber varken siz beni izliyorsunuz. Evet, TikTok izliyoruz arkadaşlar bugün. Maşallah. 50.000 like arkadaşlar atarsanız gerçekten de bu garibanın suratını güldürmüş olursunuz. Şu lanet ortama bakar mısın ya? Şuraya bakar mısın? Allah'ını seversen. Bu aralar yıkığım. Hiç üzülmüyorsunuz mu oğlum bana? İnsan bir like at. Bir de abone olur yani. Hani. Uzun zamandır adam akıllı abone alamıyoruz yani. Hani hiç üzülmüyorsunuz değil mi? Ben olsam ben de üzülmezdim lan. Tipe bak derim. Neyse evet, hadi bugün de Larin'den izleyelim arkadaşlar. Zaten hep Larin'den izliyoruz ama bugün de Larin'den izleyelim. 227. bölüm. Bakalım nasılmış arkadaşlar. Aga be. Aga be. Ne oldu Jane? Bugün çok duygusalım arkadaşlar. Ay, üzüldünüz mü lan? Geberin ama.
Merhaba aşkolar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kızım Rojda'yı uyandıracağım.
Rojda. <laughs> Kolektif Rojda mı?
Sabah olmuş babası pezevenk.
Hop. Lan. Atladı ama. Ana işlemiyor.
Olan herkese efsanevi çıksın.
Aynen arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala abone olun. İnşallah bak benim duamı alıyorsunuz arkadaşlar. Leon çıkar ya da Crow. Efsanevi oğlum çıkar yani, like abone yani. Abone olun.
Şu ana kadar yapacağım en sağlıklı video olacak. Fakat en zoru. Anam! Klavyenin üstüne su döküldü.
Benim de klavyelerimin üstüne su değil kahve döküyorum genelde. Hep klavyemi o yüzden değiştiriyorum yani. Ne oluyor lan?
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta.
Ne oluyor oğlum?
Fazla dozda alkollüyüm.
Fazla dozda alkollüyüm.
Ağzındaki sigara cidden yanıyor muydu?
Evet, yanıyordu.
Sigaradan nefret etmiyor muydun sen?
Evet, ediyordum.
Ya süs diye mi koydun?
Sevdiklerimden nefret etmeye başlayınca nefret ettiklerimi sevmeye başladım.
Aga be. Patates. Ya Laz'ı niye koydunuz abi? Bütün moralim bozuldu ya. Ya Allah belanı ya. Bir de söylüyor ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sevgilime ayrılma şakası yapacağım.
Sevgilin yok.
Ama bir sıkıntı var. Sevgilim yok.
Let's go! Let's go. Go, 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 go! Let's go!
Ne oluyor oğlum?
Woo! Let's go!
Ha şimdi Spike gelecek kesin. Spike'ın sesi yok.
Let's go!
Yo. Mortis Reis be. Serde karpuz keselim. Seninkini Enzel yesin. Enzel zaten seni seviyormuş.
Ya saçmalama, alt tarafı kalbimi kırdın, alışık zaten benim kalbim o. Hey yine de seviyorum seni malım çünkü.
Mal mısın harbiden ya?
Zıplayacaklar ve şekil ve görüntü çıkacak ortaya. Yeah!
Aylardan ekip yine ben tekim.
Bayağı ama iyi güç puanı çıktı. Yani bayağı güç puanı çıktı.
Ha. Bayağı. <laughs>
Bayağı bir şey çıktı.
Evet. Onlar hep çıkıyor.
Şimdi geriye kaldı 160 puanım.
Senin kafanı.
Korona önce kupam. Korona sonra ne? Koronadan sonra 11.675.
Bunu neden yaptın?
Fena değil.
Mantıklı bir açıklama sunabilecek misin?
İyiymiş.
İleride çocukların bunu görse ne diyeceksin onlara?
Ne diyecek abi? Yaklaşıyor felaket. Vay be. Niye Berat'ı koyuyorsunuz abi? Düşünsenize eve gidiyorsunuz, eviniz yerinde yok. Aga be. Bir şey yapma atıyoruz lan biz. Çük mü atıyoruz? Çük atıyoruz galiba. Oo, bak.
Abi bokunu yiyeyim bana da at n'olur, benimkisini Lord Enzel kesti.
<laughs>
Ha, ha gidiyorum tatile, al. Al seçtim.
Oha, kötü kalite bak lan. Eğer ki şu anki yaşınıza 5 eklerseniz 5 yıl sonra kaç yaşında ananı bacını biliyoruz onu. Ya bırak.
Maviler sensin.
Tamam.
Maviler sensin.
Tamam ablacığım.
Hayırdır? Arkamdan konuşuyor musun sen?
Yüzüne de söylerim, problem yok.
Tamam gel yüzüme söyle o zaman.
Pardon, hangi yüzüne?
<laughs> İyiymiş lan.
Hangi yüzüne de söylerim, problem yok.
Arkamdan konuşuyor musun sen? Tamam gel yüzüme söyle o zaman.
Pardon, hangi yüzüne?
Lan Laz'a bak ya. Laz TikTok olmuş. Ben de bugün TikTok videosu atacağım lan. Laz, Lord, YBJ. Hadi oğlum. Ha, Laz'ın fotoğraflar, Lord'un fotoğraflar. Lan bir tane fotoğrafım. Allah belanızı versin, heveslenmiştim ya. Allah Allah, bir de bir tane en dandik fotoğrafımı almışlar ya. Oo. Oo, Laz'a. Ama niye Laz yani? İyiymiş ama beğendim. Mantıklı. Gaz baza kesinlik sesinden sap ön dönüne Şeli efsanevi olmalı.
Colette çöp. Shelly de çöp. Shelly'nin oyundan kaldırılması lazım.
Lan noobsun sen, noobsun, o yüzden Shelly sana öyle geliyor.
Gerçekten kırılacak 206 adet kemiğim varken bunlar benim kalbimi kırdı arkadaşlar.
Vay be.
Alo. Cemal, ben Kadir. Sen kimsin? Deli Kadir lan!
Numarayı sana kim vermiş sonunda? Güldüm, ağlattılar. Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar, hayatı anlattılar.
İş tecrübeniz var mı?
Tecrübeye gerek var mı?
Tecrübesiz biri işe alınır mı?
Tecrübesiz birini işe almazsanız o tecrübesiz biri nasıl tecrübeli biri olacak?
Yani evet ya ben anlamıyorum abi. <laughs> Çok doğru.
Aylardan Ekim, yine ben tekim.
Aga! Harbiden lan aylardan Ekim ve ben de tekim. Hayır! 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 Arkadaşlar aylardan Ekim ve ben de tekim. Neyse. Çok fazla gaza geldim ama.
Karanlıktan yolum yönüm yıldızlar ve
Sesler. Ay güneşten daha güzel bu arada. Net. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Mortis. Enzel'i aldattı lan, Enzel'i aldattı. Birkaç gün önce.
Mortis'e aşığım.
Aga be. Her şey çıkabilir Enzel. Enzel hayır git başımdan. Oo, Enzel için yakıyoruz arkadaşlar. Enzel yapılır mıydı lan bu?
Ben ona bir dünya para verdim. Ben bile sürmeye kıyamıyorum. Allah seni kahretmesin ya.
Ya.
Sen de çocukların yetişebileceği yere koymasaydın teyze. Bu evde
Ünlü bir Amerikan filmi izliyorumdur ve Türklerin ismi geçer. <laughs> Köpeğe bak lan. <laughs> Tipe bak lan, çok iyi. Üvey anneni neden öldürdün? Resim için kırmızı boya gerekiyordu. Havalı.
Sevdiğin kadar sevilirsin diyen şaire sesleniyorum.
Havlu.
Çok hayal kuruyorsun be usta.
Dur bir dakika.
Sevdiğin kadar sevilirsin diyen şaire sesleniyorum.
Oo.
Çok hayal kuruyorsun be usta.
Ah kurtar beni. Ona aşık oldum. Abi aşk maşk boş ya. Aşk boş pompala coş diyorum. Niye anlamıyorsunuz beni? Aşk boş pompala coş. Bak bu lafımı unutmayın arkadaşlar.
En fazla korktuğunuz karakter kimdir? Shelly, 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 Mortis. Shelly.
<laughs> Oha ne yapıyorsun lan? Mortis. Lan ne yapıyorsun? Oğlum. Enzel'i aldattı lan, Enzel'i aldattı. O sırada Enzel.
Yazıklar olsun.
Yo, olmamış bu.
Aleyna, yüzün çok güzel ama makyaj ister biraz.
Sanki sen de pek işe yaramamış gibi.
Her hareketime çocuksun diyordun. Sen de çocuksun. Ama bil bakalım ne çocuğu.
Oo, Reis koydu ve gol oldu. Niye Among Us sürekli oynuyorsun? Sarıyo. What the fuck?
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız. Hocam vallahi. Oğlum pisuvara kim sıçtı? Biz yapmadık hocam. Ben mi sıçtım?
Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla TikTok istiyorsanız like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Şu videomu izlemediyseniz izleyin. Burada da bütün TikTok videolarımın hepsi var. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.